Vize Randevu Merkezi Kuzey Kore vizesi videomuza hoş geldiniz. Kuzey Kore vize ücretleri. Kuzey Kore'de konaklayacağınız sürenin doksan günden az olması halinde kırk dolar, doksan günden fazla olması halinde altmış dolar tutarında vize harcı ödemeniz gerekmektedir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: pasaport, iki adet biyometrik fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, seyahat sigorta poliçesi, son üç aylık banka hesap dökümü, çalışanlar ve işverenler için mesleki belgeler. Bizimle info et vizerandevu nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi iki on üç numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.